Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Şimdi kıymetli dostlarım, e, geçen hafta içerisinde çok ciddi bir geri çekilme yaşanmıştı malum. Bu ciddi geri çekilmeden sonra e, geçen hafta Cuma günü özellikle yüzde üçün üzerinde çok sert bir satış oldu ve bu satışta E, günlükte yedi bin altı yüz elli son dibimizdi ve bu dibin altında bir tane kapanış yaptık. Bu kapanıştan sonra dün güzel bir tepki verildi ve bu tepki bugün de e, devam ediyor. Bugünkü yükselişimiz yüzde üç nokta on arkadaşlar. Dün de e, gene yüzde üç nokta on gibi bir yükseliş yaptı. Toplamda yüzde altının üzerinde altı buçuğa yakın en dipten itibaren çok güzel bir tepki vermiş olduk. Peki bu tepkinin devamı var mıdır? Varsa nereye kadar olur? Toplamda arkadaşlar yüzde yedi civarında bir tepki gelmiş en dipten itibaren. Peki bu hareket devam eder mi? Devam ederse nereye kadar devam eder? Bunlara bakalım. Şimdi öncelikle kıymetli dostlarım, bu hareketin eğer bir kanal çalışmasıysa buradaki e, şu düşüş bir kanal olarak kabul edersek şurayı kırmadığı sürece E, şu hareket bizim beklediğimiz hareket burada şuraya kadar, yani sekiz bin dört yüz, sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüze kadar bir yükseliş potansiyelimiz var ve daha sonra şu hareketin gelme olasılığı var. Burayı geçmedikten sonra e, bu tekrar yeni dip yapma potansiyeli var. Tamamen şuradaki yapı gibi arkadaşlar. Şuradaki yapı gibi. Yani biz bir defa sat verdik. Burada bir sat vermiştik. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bir sat vermiştik. Ve bu sattan sonra e, şu hareketler gelmişti. Burada da böyle bir potansiyel var mıdır? Ona bakacağız şimdi. Şimdi kıymetli dostlarım, özellikle sekiz bin dört yüzün üzerine atmadığı sürece biz bunu bekleyebiliriz. sekiz bin dört yüz rakamı. Günlükte sekiz bin dört yüzün üzerine atarsa bu düşen mavi kırılmış olur ama sekiz bin beş yüz bizim biliyorsunuz son zirvemiz sekiz bin beş yüz altmış. Teknik olarak sekiz bin beş yüz altmışın üstüne geçmediği sürece bir şey söylemiştim. Biz günlükte şurayı kırdıktan sonra altı bin yedi yüz hedefimiz vardı. Buradaki bu fincan kulpun hedefi, ters fincan kulpun hedefi altı bin yedi yüz bölgesiydi biliyorsunuz. Bunun altı bin yedi yüzü kurtarabilecek tek şey vardı. Son zirveyi geçmek. Yani şunu bekleyebiliriz. altı bin dört yüzü geçse bile şu altı bin e, şey e, sekiz bin dört yüzü geçse bile arkadaşlar sekiz bin beş yüz yetmiş rakamının sekiz bin beş yüz altmışın üstüne atmadığı sürece tekrar gelip şu son dibin altına gelme potansiyeli hala masada. Bu, bu olasılığın kalkması için öncelikle sekiz bin beş yüzün üstünde kapanışlar gerekiyor. Buraya geçmediğim sürece diğer olasılığımız hala geçerli. Peki saatlikte durum nedir?
Kıymetli dostlarım, saatlikte bugün itibariyle son zirvemiz olan yedi bin dokuz yüz yetmişin üstünde bir kapanış yaptık. Yani iki günde, iki günde çok hızlı bir tepkiyle yedi bin dokuz yüz yetmiş rakamının üstünde bugün itibariyle kapanışımızı yaptık. Yarın olası iki tane hedefimiz var. Birisi sekiz bin yüz on beş. Burayı geçersek arkadaşlar sekiz bin iki yüz elli bölgesi. Burası güçlü ama yani en güçlü olduğumuz yer, direnç anlamında en güçlü olduğumuz yer şu an için burası arkadaşlar. sekiz bin iki yüz elli bölgesi. Yani yarın sekiz bin yüz on beşin üstüne atarsak sekiz bin iki yüz elli bölgesi teknik olarak bizim için artık hedef diyebiliriz. Yukarı ivme nereye kadar devam edebilir? Ee, sadece şunu söyleyebiliriz. Bu yükseliş arkadaşlar, şurası kırılmadığı sürece, tamam mı? Pardon, şu bölge daha gerçekçi. Evet, şurası. Arkadaşlar şu mavi kırılmadığı sürece bu yükseliş yukarıya doğru devam eder. Ee, şuradan bir bakacağım. Burası şuranın devamı mı? Evet, çok güzel. Tam oturuyor arkadaşlar. Çok hafif bir sarkma var. Yani çok hafif bir sarkma var. Şu an için yukarı trendimiz bu arkadaşlar. Biz şu anda bunu takip ediyoruz. Sadece şöyle bir şey var. Yani şurada ufak bir e, takozvari bir yapı oluştu. Onu da söyleyeyim. Şurası. Tam şurası arkadaşlar. E, şöyle daha net gördünüz. Burada bir takoz var. E, bu takoz kırılabilir mi? Kırılsa bile, yani oldu ki yarın bir tepki geldi şuraya kadar, sonra geri geldi, kırdı. Bu kırılma arkadaşlar şuraya kadar olabilir. Yani şu alt maviye kadar olur. Buraya kadar gelse bile normal rutin şu yapı içerisinde hareket edeceği için e, bir dahaki harekette şu gelir. Yani şuraya kadar. Böyle bir şeyi bekleyebiliriz. Onu söyleyeyim. Yani ne zaman burayı kırar bilemiyorum. Ama kırdığı zaman şu alttaki ana yapıya kadar, şu maviye kadar gelebilir. Geldikten sonra tekrar buraya temas edip tekrar yukarıya bir hamle gelebilir. Dolayısıyla yarın için buranın kırılıp kırılmayacağına bakacağız. Teknik olarak şu bölge kırılırsa, şu yükselen mavi kırılırsa alt takoz hedef olarak bu alta kadar gelme potansiyelimiz var. Bu bir. İkincisi ise sekiz bin, şey yedi bin dokuz yüz yetmişin üstünde kapanış aldığımız için bundan sonra teknik olarak diyebileceğimiz en güçlü bölge kıymetli dostlarım sekiz bin yüz on beş.
sekiz bin yüz on beşi geçersek sekiz bin iki yüz elliye kadar bir potansiyelimiz var. Bunu söyleyebiliriz. sekiz bin yüz on beş kırarsak sekiz bin yüz elli. Şu an için bunu söyleyebiliriz. Önemli olan e, yedi bin dokuz yüz yetmişin üstünde kapanış yapmaktı. Burayı kırmaktı. Bugün itibariyle burayı kırdık. Arkadaşlar bu çok önemli. Şunu da unutmayın. Şunu da unutmayın. Şimdi saatlikte e, V M A da kırmızıya döndü. Şey yeşile döndü. Çok güzel bir alım geldi ama hala bir geri gelme potansiyelimiz var. Bunu da unutmayın. Yani e, şöyle bir ihtimalimiz var. İşte diyelim ki sekiz bin yüz ellilere kadar gelip bir tekrar geri salınıp ondan sonra ciddi anlamda bir yukarı ivme beklenebilir. Yani çok hızlı gidiyoruz. İki günde yüzde yediden fazla bir yükseliş yaptık. Yarın da devam eder mi bilemiyorum. Ama bir geri çekilme e, olması gerekir. Onu söyleyeyim. Geri çekilme en azından şu, şu çalışırsa mesela arkadaşlar şöyle bir yapı gelip şuraya kadar gelip e, devam ederse yapı çok daha sağlıklı şekilde devam eder arkadaşlar. Yani bu şekilde e, devam etme olasılığı yok. Yani bu takozu sürdürme potansiyeli yok, onu söyleyeyim. Ancak ne olur? Şu üstü kırarsa, bakın şu üstü kırarsa bir şey diyemem. Yoksa kıymetli dostlarım bir yerden sonra bu takozun e, bir geriye çekilmesi gerekir, onu söyleyeyim. Şu takoz şu anda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu takozu kırarsa bir şey diyemem ama mevcut yapıda bir geri çekilmesi yapının daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olur. Yani <clears throat> bura kırılır, en azından şu maviye kadar gelirse sağlıklı bir yapıya kavuşuruz. Aksi halde bu şekilde bu yapının bir sürdürülebilirliği yok. Mutlaka bir geri çekilme e, olması gerekir. Olursa e, yukarı hareketimiz çok daha sağlıklı bir şekilde devam eder. Şimdi e, endeksle ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Yani geri çekilme olursa şu maviye kadar bir tolerans tanıyorum ben. Bu mavinin altında tekrar negatife döneriz, onu söyleyeyim. Mavi olarak belirttim ama şunu kırmızıya alayım, daha net izah ederiz. Arkadaşlar geri bir çekilme takozun kırılması halinde şu kırmızıya kadar olur. Bu kırmızı kırılmadığı sürece teknik anlamda yönümüz yukarı. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir daha söyleyeyim. Şu kırmızı kırılmadığı sürece teknik anlamda hiçbir sıkıntımız yok. Ama burada bir takoz görüntüsü olduğu için ben bu takozun kırılıp en azından şu kırmızıya kadar gelmesini bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ha ne olur? Burada değil de sekiz bin iki yüz elliye kadar alırlar. Orada kırarlar. Ona bir şey diyemem. Ama sonuç itibariyle bir geri çekilme bu yapının daha sağlıklı bir hal alarak yukarı devam etmesini sağlayabilir. Ee, sekiz bin beş yüz ellinin üstüne atmadığımız sürece de bir geri gelip hatta şu son dibin altına gelme potansiyelimiz hala mevcut. sekiz bin beş yüz ellinin üstüne atarsak geri çekilme olasılığımız tamamen rafa kalkmış olur arkadaşlar. Şimdi ee, soracağım, sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Bir dakika arkadaşlar.
İlk baştan itibaren gelen yorumlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Sezai Bey e, ne demiş? İstenilen yere geldik galiba Bekir Bey demiş. Ya istenilen yer düzeltme yedi bin dört yüz çok çok güçlüydü biliyorsunuz. Yani yedi bin dört yüzün kırılması bize arkadaşlar direkt şu bölge çok güçlüydü. Bura kırılsaydı altı bin yedi yüz gösterirlerdi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani burası ve daha önceki yayınları izlediniz. Şurası bir dört günlük direnç olmasına rağmen arkadaşlar burası bir yirmi günlük dirençti. E, dolayısıyla destek pardon. Şurası dört, üç günlük. Dördüncü günde aldığında burası yirmi günden fazla olduğu için ben bu bölgenin zaten çalışmasını bekliyordum. Yani en güçlü olan yer burası. Zaten burayı kırsalar kesinlikle altı bin altı yüz altı bin yedi yüzde soluğu alırdık. Ee, ama bir daha şansımız var mı onu bilemiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bir daha gelişte e, burası gevşediği için belki sıkıntı yaşayabiliriz. Onu da söylemiş olayım. Hüseyin Bey teşekkür ederiz. Öylesine bir teşekkür ederiz. Şimdi Mehmet Öztürk demiş ki Dove'u sadece şampuanda kullanıyorum. Hacimsiz piyasalarda, piyasalarda işlemez. Dove amcanın dedikleri. Yani sizin düşünceniz öyle olabilir ama işte görüyorsunuz tak tak işliyor yani. Şu bölgenin üstünde al verdi. Yani yedi bin altı yüz bakın şuranın üstünde al vermişti. yedi bin altı yüz seksen ikinin üstünde teknik olarak al verdi. Ee, bizde Telegram grubunda devam eden arkadaşlar buradan itibaren longtalar. Şuraya kadar e, shortları istiyorsanız koruyabilirsiniz dedik. Ama buradan itibaren kesinlikle short kalmaz dedik ve buradan itibaren bakın yüzde dörtlük bir yükselme oldu. Bu bazı hisselerde yüzde sekiz, yüzde onu yakalamış oldular. Bizde işliyor bilmiyorum. Ee, şampuan olarak derseniz Dove'u şampuan olarak ben de kullandım. Ee, güzel bir şampuan ama teknik anlamda Dove işliyor. Onu söyleyeyim <laughs> Mehmet Bey, siz işlemiyor diyorsunuz ama. T T nokta com, Mustafa Bey T T nokta com demiş. T T nokta com'a bir bakalım. Ya T T nokta com e, yapı itibariyle bakın çok yıprandığı için çok yıprandığı için çünkü günlükte sat verdikten sonra bu kağıt kendine zor geldi arkadaşlar. Şuradan itibaren bakın şuradan itibaren satmaya başladılar. T T nokta com yüzde yirmi beşlik bir geri çekilme yaşadı. Sat verdikten sonra günlükte. En tepeden itibaren gördüğü en zirveden itibaren en çok geri çekilen kağıtlardan birisi bu. Bu e, BIST ellide. yüzde otuz birlik bir geri çekilme yaşamış. E, yukarı ivme devam ediyor mu? Evet. E, şuna bakacağız artık. Şu kısmı kırarsa arkadaşlar, yani e, dün bir tavan şeyi geldi. Tavan hamlesi geldi ama e, üstünde kapanış yapamadı. Sonra tek sert bir şekilde geri çekildi. yirmi bir yirminin üstüne atarsa burası tekrar yukarı ivme başlar. yirmi bir yirmi. Onun altında bir şey diyemeyiz. Bu yirmi bir yirmi geçerse yapı itibariyle e, güzel bir ivme gelebilir. yirmi bir yirminin üstünde e, Türk Telekom tekrar al verir. Bugün e, dün güzel hareket yapmıştı ama çok sert geri çekildiği için e, bugün bu güzel yükselişe maalesef çok fazla eşlik edemedi. Beklenen eşliği edemedi. Dünkü hareket şu geri çekilme olmuş olmamış olsaydı büyük ihtimal şu anda yirmi ikinin üstünde konuşuyor olurduk. Yani ama dün çok sert geri çekilince gereğini yapamadı maalesef. Fatih Bey sağ olun demiş. Sefer Bey teşekkür ederiz. Murat Uyar teşekkürler. İ eh yo demiş. Işıklar. Şimdi arkadaşlar bu kağıtla ilgili söylemiş olduğumuz bir şey vardı. E, haftalıkta biliyorsunuz beş otuz sekizden itibaren burası, yani şuradan itibaren takip eden birkaç arkadaş vardı. Burası son hedef dedik ve buradan geri çekilme yaşandı. Şimdi ise saatlik olarak şu yapının hedefi dört seksen üç. Bugün de tavandan kapatmış. Yani şuradaki bu ufak oluşturmuş olduğu yapının hedefi dört seksen üç. Bakalım dört seksen üçün üstüne atarsa, özellikle bakın beş kırkın üstünde farklı şeyler konuşabiliriz. beş kırkın üstüne atıp yerleşmesi gerekir. beş kırkın üstüne atar yerleşirse arkadaşlar on hedefi verilebilir bu kağıtta. beş kırkın üstünde. Şöyle söyleyeyim. Aylıkta daha net gösteririz. Çünkü haftalık biraz daha şey. Bakın şöyle bir yapı var. Ama şuranın üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Bura kapatırsa ona kadar bir potansiyel barındırıyor. Aylık grafikte. Yani kısa vadede değil yalnız bu. Uzun vadede, orta uzun vadede bu yapıya göre onları görme potansiyeli var. Her seferinde şurası red yemiş. Bakalım bu sefer ne yapacak? Ee, saatlikte yapı hedefimiz dört seksen üç. Bakalım yarın görecek mi? Yani tavandan kapattığı için büyük ihtimal görür diye düşünüyorum. Şimdi Tekin Bey ne demiş? Borsa çıktığı yere tekrar gelmezse zaten enflasyon karşısında büyük bir darbe vurur. Zenginler senin paranı alıp kredi çekmeyip senin paranı alıp kullanıp sana tekrar olduğu gibi aynı veya yüzde on farkla verirler demiş. Evet, enflasyonun olduğu yerde yani şöyle endeksin geri çekilmesi tamam. yedi bin dört yüzden sonra altı bin yedi yüze kadar gelebilirdi. Daha aşağısını bekliyor muydun? Teknik olarak yani yüzde on beş, yüzde yirmi çok büyük bir geri çekilme değil enflasyon şeye göre bu ortamda. Yani şöyle söyleyeyim, gördüğü en yüksek tepeden arkadaşlar ne olurdu? altı bin yedi yüze gelse yüzde yirmilik bir geri çekilme çok bir şey değil. Mesela daha önceki geri çekilmeler daha sertti. Şurada mesela Şu geri çekilme arkadaşlar yüzde otuz beşten fazlaydı yaklaşık. Evet. Yüzde, evet. Şu geri çekilme yüzde otuz otuz beş civarında bir geri çekilmeydi. Yani normaldir bence o kadar bir geri çekilme. Burada mesela yüzde yirmi beşte kalmışız. Bu, e, dolayısıyla altı bin yedi yüze gelmiş olsak da o kadarıydı arkadaşlar. Çok fazla bir geri çekilme değil. Çünkü enflasyon, ciddi anlamda enflasyon var. Yani burada yüzde yirmiymiş en fazla. altı bin yedi yüze gelsek arkadaşlar altı bin yedi yüz hatta yedi yüz elliler falandı. yüzde yirmilik bir geri çekilme olacaktı eğer bu hedefine gelirse gene. O da enflasyon ortamında çok ciddi enflasyon olduğu için Tekin Bey'in söylediği gibi normaldir ve bunun üstünde yani bizim borsamızın ana yönü kesinlikle yukarı arkadaşlar, aşağı değil. Yani bu ara düzeltmeler olabilir. Yani biz heyecanlıyız. E, trade ediyoruz genelde. Ama yatırımcılar için korkulacak hiçbir şey yok bence. Yani bir hissede yüzde yirmi beş geri çekilme bir şey değil aslında. Yukarıyı düşündüğünüz zaman yani benim çok uzun vadede iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediye kadar yani borsada otuz otuz beş kırk binler görülebilir. Yapı itibariyle onu gösteriyor. Dolar bazlı özellikle baktığımız zaman dokuz yüz dolara kadar bir potansiyel var kısa vadede. Şey orta vadede arkadaşlar, kısa vade demişim. Yani e, dokuz yüz dolarlar görünme potansiyeli var. Yani dolar da e, mesela şu anda otuzlara yaklaştı. E, otuzlar olsa bile yirmi altı yirmi yedi bin yapıyor. kırk olsa otuz beş binler yapıyor. Yani ben beklediğim çok çok yukarılar o yüzden. E, enflasyon bu yükseklikte olduğu sürece borsaların yönü yukarı. Bizim borsanın yönü en azından yukarı. Evet, Beyaz Polat demiş ki grafik okumayı öğreniyoruz sizin sayenizde. Arkadaşlar sürekli dersleri takip ederseniz kesinlikle e, şey yapabilirsiniz. Şimdi Telegram grubuna katılma şartlarını öğrenebilir miyiz demiş. Arkadaşlar Telegram grubuna katılmak istiyorsanız e, bu takip ettiğiniz kanal üzerinde katıl üyeliğiyle altın üyelik alırsanız Telegram grubuna katılmış olursunuz. Şartımız bu. Altın üyelik alacaksınız. Altın üyelik alırsanız Telegram grubumuza da katılmış olursunuz. Yıldırım Bey teşekkür ederiz. Enerya demiş. Enerya. Kenan Bey bakalım Enerya'da durum nedir? Ya Enerya'da ben şimdi arkadaşlar şu yüz kırk dördün altı çok tehlikeli. Onu söylemiştik. Yani bu kağıtta al için şuranın geçmesi yani yüz yetmişin üstünde olumlu arkadaşlar. yüz yetmişin altında bu kağıt olumlu değil. Yani yapı itibariyle burası çalış, buranın üstüne atarsa belki bir şu hareket gelme potansiyeli barındırır. Yani nereye kadar? iki yüzlere kadar. Ama e, Şu anda mevcut yapıya göre yeni bir hisse olduğu için karakteri tam oturmamış. Yani dolayısıyla günlükte bir şey söyleyeyim. Saatlikte saatlikte şu rakamın üstü, yani yüz kırk sekizin üstü olumluymuş. Zaten yukarı almışlar. Ama günlük için yüz yetmişi geçmesi gerekir. Daha güzel bir ivme için. yüz yetmişin üstü biraz güvenli olur. Yoksa yani olur da endekste bir salınım gelirse tekrar yüz kırk dördün altında bu kağıtta problem yaşanabilir. Sarkoysan denmiş. Sarkoysan'a bir bakalım. Ya Sarkoysan bugün güzel tepki vermesine rağmen bana göre hala olumsuz tarafta. Yani otuz yedinin ellinin üstüne atması lazım. Onu söyleyeyim. otuz yedi ellinin altında kağıt olumsuz. otuz yedi elliyi geçmesi gerekiyor. Öz K G kaçta? on bir yirmide stop oldum diyor. Bu değil mi? Öz K G Y O. Şurada mı stop olmuş? Evet, çok güzel. Saatlikte çok iyi yerde stop olmuşsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi tekrar saatlikte girecekseniz oyuna, şuranın üstünde saatlikte aslında yani dokuz yetmişin üstünü olumlu, onu söyleyeyim. dokuz yetmiş. Yani şu bölgede çıkılmışsa, şurada çıkılmışsa güzel yerden çıkmışsınız. on bir yirmi gayet güzel. Şurada çıkmışsınız. Ee, saatlikte tekrar al vermiş aslında ama üstüne tutunamamış. Ee, dokuz yetmiş üç buranın üstü olumlu. Teknik olarak da eğer bu yapı çalışırsa onu söylemiş olalım. Nereye kadar alırlar bu kağıdı? Şuraya kadar. on altmışa kadar alırlar. dokuz yetmişin üstünde on altmış, onu söyleyeyim. Teşekkürler Gürcan Bey, Serdar Bey teşekkür ederiz. Deniz Çelik teşekkürler. Engin Bey teşekkür ederiz. Teoman Bey teşekkür ederiz. Semih Bey teşekkür ederiz. Semih Bey bir B O N sormuş. Bakalım. E, saatlikteki şu yapı çalışmış olsa B O N müthiş olacakmış da ama çalışmamış. yirmi yedi kırk burayı geçerse bakılır. Yoksa e, günlükte şöyle bakalım. Yani yirmi yedi kırkı geçmesi lazım yani. Bu kağıt yoksa sıkıntı. Özellikle şuna dikkat edin Semih Bey. Burayı kırmasın. Kırarsa problem yaşanabilir.
Yani burada salınımın devamı hoş olmaz. Saatlikte nerede alınabilir? Saatlikte gene şu yirmi yedi kırkın üstü aslında çok güzel bir yapı oluşturmuş ama devamı gelmemiş. Şura çalışmış olsa otuza kadar potansiyeli varmış. Bak şurada güzel bir yapı var. Şu yapının hedefi otuz. Ama saatlikte yirmi ikinin altında problem. Bunu daha söyleyeyim. Saatlikte buranın altında Semih Bey yirmi bir doksan. Ona dikkat edin. yirmi bir doksanın altında bu kağıtta problem olur. Enka saatlikte al verdi ama devamını ne yaptı bakamadım. Evet. Tam buradan kapatmış. otuz iki ellinin üstünde otuz dört otuz hedefi var Semih Bey. Kısa vadede. Uzun vadede daha çok günlükte al vermesine daha çok onu söyleyeyim. Şuraya geçmesi gerekir. Yani otuz altının üstü otuz yedili bölgesine ama şu an için otuz iki ellinin üstünde otuz dört otuza kadar bir yapı hedefi var. Onu söyleyebiliriz. Mustafa Kaya teşekkür ederiz. B R L S M demiş. Bakalım. Günlükte bir bakayım. Evet. Yani şurayı kırmış, olumsuz tarafa geçmiş ama şöyle söyleyebiliriz. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Saatlikte eğer otuz altının üstüne atarsa güzel bir yapısı var. Onu söyleyebilirim. otuz altı. otuz altının üstünde nereye kadar alırlar bu kağıdı? kırk ikiye kadar alabilirler. otuz altının altında iyi değil. otuz altıyı geçerse kırk ikiye kadar potansiyel barındırıyor. Doğru. Ertan Bey teşekkürler. Ülke Hanım, Ülkü Bekmezci Gürsoy. Teşekkürler. Yaşar Bey teşekkür ederim. Evren Bey makine takım demiş. Şu muydu makine takım kodu? Şimdi makine takımın yapısı güzel. beş altmışın üstünde bu kağıt okur yukarıya doğru. Ne kadar bir potansiyel var onu da söyleyeyim. Günlükte arkadaşlar henüz günlükte şu son satıştan dolayı kağıtların büyük bir kısmı günlükte al vermedi. Çok çok yukarılarda kaldı günlük al vermeleri. O yüzden saatlik çoğuna bakmak zorundayız. beş altmışın üstünde altı on dörde kadar bu kağıdı alma potansiyelleri var. beş altmış dördün üstünde bakın. Yani bu kağıt bugün çok güzel tepki vermiş olmasına rağmen günlükte satmış yani günlük. Günlükte beş kırkın altında çok tehlikeli. Yarın e, beş altmışın üstünde altı on dörde kadar bir potansiyel barındırıyor alırlarsa.
Şimdi Ege'nin durum nedir? Ege'nin bakın şöyle bir çanak hedef vermiş, hedefe gelmiş. Gayet güzel. Şimdi burası tamam. Bu hedef bitmiş. Bundan sonrasına saatlik bir bakalım. Şöyle şu bölgeyi geçerse özellikle on bin altı yüz altmış buradaki şu yapı çalışırsa teknik olarak on iki beş yüz, on iki üç yüzmüş arkadaşlar. on, on bin yedi yüzün üstünde on iki üç yüzler hedef olur. Haberiniz olsun. Yani yapı şu an için güzel duruyor ama yukarı alırlar almazlar bir şey diyemem. on bin altı yüzü geçmesi gerekiyor. on bin altı yüz altmış üç. Bahri Bey teşekkür ederiz. Kerem Bey teşekkürler. Akbank denmiş. Akbank arkadaşlar saatlikte al verdi. Ama son dakika satmışlar tekrar. Yarın şu rakama dikkat edin. Olur da tekrar ee, şöyle otuz ikinin üstünde kapanışlar yaparsa teknik olarak otuz ikinin üstünde bugün bankalar çok iyiydi arkadaşlar. Biliyorsunuz çok çok iyiydi. Endeksi neredeyse bankalarla aldılar desek yalan olmaz. Şöyle söyleyeyim, otuz iki yirminin üstünde otuz dört yetmiş beş hedefi var Akbank'ın kısa vadede. Şimdi Ülker bugün endeks üç yapmasına rağmen Ülker tepki vermedi. Ya Ülker vermedi değil, bir sürü kağıt vermedi. Sadece Ülker değil. O seksen sekizin üstüne atmadan Ülker tepki vermez. seksen sekizi geçerse bakın şöyle bir hareket gelebilir. seksen sekizi geçmeden Ülker'de yok. seksen sekizi geçerse saatliğe göre doksan altıya kadar bir potansiyel barındırıyor. Saatlikte al vermemiş daha. Son zirve. Ramazan Bey altını ons olarak mı soruyorsunuz? Hangisini? Bunu da net bir şekilde ben şimdi burada gram altın var. Gram altın soruyorsanız ons mu soruyorsunuz bilmiyorum. Gram altın çok fena geri çekilmiş. Ee, on dokuz altmışın üstüne tekrar atarsa yirmi iki hedefi var, onu söyleyebiliriz. Ama bugün endeksler geri çekilince, endeks kendine gelince ne oldu? Güvenli liman altın, gümüş, e, onlar geri çekildi.
Ons'ta ise on dokuz bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan. Şu bölgenin üstüne hareket devam eder bakın. Burayı kıramamış, görüyor musunuz? Son günlükte zirvesi burası. Şurayı kırarsa yani yirmi bir altmış dokuza kadar gitme potansiyeli var. on dokuz seksen altı yani bin dokuz yüz doksan diyelim. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan şu bölge geçilirse onsta arkadaşlar yukarı hareket gelir, haberiniz olsun. Burayı geçmezse bir şey diyemem. Buranın üstünde ee, devamını beklerim. on dokuz bin dokuz yüz seksen altı. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Ee, abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olmayı bekliyoruz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca sürekli ders dinlemek isteyen arkadaşlar gün içinde endeksle ilgili anlık analizler, hisselerle ilgili anlık analizler, akşamlarda bir saat boyunca ders görmek isteyen arkadaşları da Telegram grubumuza bekliyoruz. Görüşmek üzere.